Bir dönemin efsane oyunu, onlarca kişiyi telefona bağlayan o oyun Angry Birds. Evet arkadaşlar, bugün 10 dakikada bir projeyi klonlama serisinin ikinci videosundayız. Anladığınız üzere bugün Angry Birds'ü 10 dakika içerisinde klonlamaya çalışacağız. Bakalım yapay zeka ile bir devrin başlangıcı ve bitişi olan Angry Birds'ü kodlayabilecek miyiz? Videoya geçmeden önce beğenip yorum yapmayı unutmazsanız ve kanala abone olursanız çok sevinirim. Hadi videoya geçelim. Hemen timer'ımı açıyorum ve 10 dakikamı başlatıyorum. Cursor'ıma geldim. Diyorum ki bana Angry Birds oyununu kodla, dinamikleri vesaire aynı olsun, çalışır olsun dedim. Web'de olsun, web'de olsun. HTML, CSS, JavaScript olsun, benim için yeterli. Bakalım 10 dakika içerisinde bunu yapabilecek miyiz? Angry Birds benim küçüklükten beri çokça oynadığım bir oyundu. İlk telefonumda kaydıraklı bir telefonum vardı, kızaklı bir telefonum vardı. Onda oynardım. Sonra bir tabletim olmuştu. Tablette oynuyordum ve gerçekten de saçma bir şekilde iyi bir oyun. Level sistemi olsun, mekanikler olsun. O zamanın şartlarıyla gerçekten de güzel bir oyundu. Biz de bugün onu yad edelim. Bakalım gerçekten de hakkını verebilecek miyiz? Angry Birds dedik. Tamam. Burada bir tane paketi indiriyor. Burada style kısmını yapıyor. Bir de JavaScript kısmını yapacak. Bakalım gerçekten de olacak mı? Angry Birds normalde tablet oyunu, telefonun oyunu. Biz bugün webde yapacağız. Belki tablette de yaparız süremiz varsa. Şu an hızlı bir giriş yaptık. HTML, CSS yazdık. JavaScript ile dinamiğini oluşturacağız. Belki tasarımını beğenmeyiz, onu güncelleriz. Onun dışında bütün istediklerimiz çalışırsa bir de web versiyonunu yapabiliriz arkadaşlar. <laughs> Kuş görseli ekleyelim diyor. Güzel. Tamam. Oluşturamıyoruz. Bu yüzden kuş resmi için açık bir URL bulalım. Tamam, o da olur. JavaScript kodunun kuş olması kısmında zaten bir örnek resmi yerini kullandık diyor. Tamam, şurada. Olmadı kuşu bir internetten buluruz. Sorun değil. Bakalım neler var. Dizini inceliyor. Mükemmel. Şimdi bir web sunucusuyla ayağa kaldıralım diyor. Tamamdır. Bakalım oyunumuz ne durumda? 2 dakikada yaptık arkadaşlar. 1 dakika konuşma desek 1 dakikada Angry Birds'ü bakalım klonlayabilmiş miyiz? Yeniden başlat diyorum. Ekran bomboş, hiçbir şekilde çalışmıyor. Klonladım. Kopyala diyorum.
Ekran bu şekilde. Hiçbir şey çalışmıyor. Gözükmüyor da kuş da yok. Düzenle diyeceğim. Çok hızlı olmuştu zaten. Direkt yapmasında bir şüphelenmiştim. Bakalım versiyon versiyon 10 dakika içerisinde güzel bir çıktı elde edebilecek miyiz? Model olarak 3.7 kullanıyorum. Sonnet modelini kullanıyorum Claude'un. Gelişmiş bir model 3.5'e göre daha iyi sonuçlar verdiği için 3.7 kullanıyorum. Game.js'i güncelliyor. Burada gerekli yapılar kurgulamış. 200 satırlık kodumuz var. Ama bu oynamıyor ya. Nasıl oynayacağız? Ben mi göremiyorum acaba? Tekrar çalıştırayım. Yok, oynanmıyor. Bunu oynanır hale getirmek lazım. Bakalım kaç dakikamız kaldı. 6,5 dakikamız var. Daha çok vaktimiz var. Duolingo gibi olmaz bu. Bunu rahat bir şekilde bitiririz diye düşünüyorum. UI'de bir şeyler yapıyor. Style.css var. Game.js. Bu da var. Bunlar birbirine bağlı zaten. Buraya iki satır bir şey eklemiş. Ne yaptı hiçbir fikrim yok. Geldim buraya. Sayfa yeniliyorum. Şimdi saçma da olsa bir şey gelmiş. Şöyle atıyorum. Eyvah, bu nasıl mekanik? <laughs> Oyun mekanik çok kötü. Şöyle mi yapacağız? Bir dakika. Oyun mekaniği çok kötü, bu ne? Aldım bunu. Klonluyorum. Geldim buraya. Eline sağlık. Da oyun mekaniği çok kötü. Çok kötü çalışıyor. Geliştir kendini. Düzenle, çeki, düzen ver kendine. Diyelim bunu böyle yapıştıralım. Sonra şey deneyeceğim. Claude 3.7 yerine 3.7 Sonnet değil Thinking'i kullanacağım. Onu sanırım buraya koymamışım. Şöyle Thinking açayım. 3.7 yapayım. Tamam. Biraz düşünsün. Biraz kendi kafasını çalıştırsın. İlk yapıya göre tamam yani. Sonuç olarak böyle bir şey yapacağız ama bu tarafa sürekli buraya şöyle yapayım ya. Bakayım ne olacak. Burada bir pürüz var. Şöyle yapsam. Hadi yok. Fizik anlamında sınıfta kaldı Claude. Bakalım süremiz bitene kadar çıktığımız ne olacak? 5 dakikamız var. Onu yapana kadar ben de Angry Birds SVG yapacağım ya. Bir tane aynen şunlardan bir tanesini alalım ki resmimiz olsun. Şu olsun. Mesela bu ne? Size bir tüyo arkadaşlar. Mesela bu PNG ama arka planda beyaz şey var. Bunun olmadan nasıl alabilirsiniz? Geliyorsunuz buraya. Araçlar kısmından renkten saydam yapıyorsunuz. Şimdi arkası olmayan bir tane resim gelecek. Mesela bunun arkası yokmuş gördüğünüz gibi. Bu şekilde direkt PNG olarak alabilirsiniz. Ben bunu buraya yapıştıracağım. Save dedim. Rename dedim.
Real Bird dedim. Şunu da uçurdum. Şimdi style.css'i güncelliyor. Buralarda değişiklikler yapıyor. Bakalım thinking modeli ne işe yarıyor. Tamam. Daha gerçekçi sapan özelliği vesaire diyor. Deneyelim. Sayfayı yeniledim. Tamam. Kuşu çekip fırlatarak bırakacağım. Yok. Hep bu çizgide kalıyor. Yok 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 yok. Böyle çalışmıyor. Burada sorun var. Oo, <laughs> oo. Çok kötü çalışıyor. Çok kötü çalışıyor. Öncelikle hala çok kötü çalışıyor. Mantık olarak hiç istediğim gibi değil. Angry Bird sapan mekanizması bozuk. Onu düzelt. Düzelt. Fizik dinamiklerine uymuyor diyeceğim. Ek olarak Real Bird, Real Bird, Real Bird kullanarak kuşumuzun resmini koy. Oyun dinamikleri çok kötü arkadaşlar. Duolingo'da biraz başarılıydı ama fizik olarak çok kötü. Yeniden başlatalım. Kuşu çekip fırlat. Kuşu çektim bıraktım. Ne yapmam lazım ya? Şuradaki şeyler sürekli değişiyor. O güzel mesela. Peki burayı oynattığım zaman puanlamayı nasıl yapıyor? Çalış. 2 dakikamız kaldı. Bakalım 2 dakika sonucunda çıktığımız ne olacak? 300 satır kodun içerisinde mantıklı bir şey yapıyor olabilmen lazım ya. Bence yani. Bari şunu koy da güzel bir arayüzü olsun. 7 saniye düşünmüş. Burada diyor ki sapan mekanizmasının düzeltilmesi yanlış. Kuş görüntüsünü yapacak. Tamam. Çekme. Sapan görsel temsili yeterince gerçekçi değil. Doğru. Fizik dinamikleri çok kötü. Sapan görselini değiştireyim diyor. Bakalım süremizin içerisinde bunu yapabilecek mi? 2 dakika kaldı. Çalış. Çalış artık çalış. Bir de skoru direkt 150'den başlatıyor. Bu da çok yanlış. Neden 150'den başlatıyorsun ki? Oynamadığım oyun için. Tamam, burayı biraz güzel. Satır eklenmiş. Satır eklenmişse bir geliştirme vardır. Tek umudum şu an o. Sonra gerçek Angry Birds kuşlarının görselini ekleyeceğim diyor. Bakalım bunu bir yerde eklemiş mi? Hemen aratalım. Real Yok, bir yerde eklememiş şu an. Bundan sonra ekleyecek gibi. Burada neler eklemiş? Örneğin kuşu sıfırlama. Tamam. Oyunu sıfırlama. Hiç ihtiyacımız yok. Oyun oynayamıyoruz çünkü. Hedefleri oluşturuyor. Random. Aa, ha, ses efekti eklemiş sandım. Heyecanlanacaktım da eklememiş. Bird image. Burada bird.png var. Şurası artık real. Bunu da biz yapalım. Real bird olacak. Tamam. Try again. Onu yapana kadar sayfa yeniliyorum. Oo, komple sistem gitti. Tamam, vazgeçtim. Normal. Thinking olmasın hadi. Çalış bak, süremiz bitiyor. 37 saniyemiz var. Bu çıktı sonunda bırakacağım arkadaşlar. Çıktıya hiçbir şekilde dokunmayacağım. Thinking yaptığımız için biraz zamandan kaybediyoruz. Real Bird görselini doğru şekilde kullanmak. Şunu kapatacağım. Bu bize vakit kaybedecek. Stop. Tekrardan çalıştıracağım. 10 saniye. 9, 8, 7, 6, 0'ız şu an. 3, 2, 1. 10 dakika kullanamadık arkadaşlar. Ben resim eklemiştim aslında. Sen tekrardan bir görsel eklemene hiç gerek yoktu. Tamam, kuşu boş ver. Mantığını çalıştır bana yeter hadi. Kuş var zaten. Tamam. Bu sefer umutluyum arkadaşlar. Süre bitti. Başarısız olduk. Ama bakalım çıktı olarak en sonunda bizi güldüren bir çıktı verecek mi ona bakacağız. Bu çalışmıyor zaten. Bunu geç. Hiçbir şekilde çalışmıyor. Style.css. Önceden ekran geliyor, şimdi o da gelmiyor. Bir kısım geliyor, sonra geri gidiyor. Aslında şurada bir şeyler oluyor. Dinamikler oluşuyor sanki ama sonradan tekrar gidiyor. Bu son kozumuz arkadaşlar. Bu sefer de çalışmazsa dükkanı kapatıp gideceğiz. Bunu sileyim, buna hiç ihtiyacımız yok. Şimdi onu okur falan hiç gerek yok. Angry Birds yapamadık. Şunları daha bunları koyacaktım. Bunu yaptıktan sonra diğer adımlar yapacaktık ama ilk adımda patladık. Hiçbir şey yapmadım bu arada. Şurada bir şeyler oluyor. Biz göremiyoruz ama burada bir şeyler oluyor. Şurada bir şey var ya. Ne var burada? Background color değil de. Şuradaki yapıları ben göremiyorum. Şurada mı? Nerede var? Neredesin?
Overflow clip. Burada bir şey bizim kuşların önünü kapatıyor. Tam kuşum var. Lütfen artık kuşu boş ver. Kuş var zaten. Index HTML'e bir kuşumuz var. Onu dahil et ve bitirelim. The game follow contains. Tamam, orada bizi ilgilendiren bir şey yok. Sayfa yeniliyorum. Oyun gözükmüyor tabii ki. Belki şu anki yapacağı güncellemeyle düzelir. Düzelmezse ikinci görevde başarısız olduk galiba. Aslında bir çıktımız var. Yani mekanikler kötü olsa da, fizik bilmiyorsa da bir çıktımız var. Index HTML'de düzelsin. Buralar okey. Bu kadar yavaş olması çok garip. Sen niye büyüdün durduk yere? Gel buraya. Küçül. Sayfa yenile. 0 puanız. İyi, 0 puan değilmiş. Game.js. Burayı geri alacağım. Sanırım bizi biraz bekletecek. Tamam, geri aldım şu kısmı. İlk haline çevireceğim. 499 değil de 300 satırlık bir şeyimiz vardı. Tamam. Kaç bu? 377. Son halimiz bu arkadaşlar. Şöyle sayfa yenileyim. Bu şekilde. Çalışmıyor. Kuşu koysak yine iyiydi bizim için de. Şuraya bird yarasam bird. Yok. Buradan biz kuşumuzu bulamayız. Bari kuşun resmini koysaydık. Tamam arkadaşlar. 10 dakika içerisinde Angry Birds'ü bu kadar yapabildik. Mekanik olarak bozuk çalışıyor. Buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Beğenip abone olmayı unutmayın. Kendinize dikkat edin.